Hangisi anneciğim? Bu mu? Bunu beğendin mi? Arkadaşlarımıza bir merhaba diyelim mi?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün ee, bu Kral Şakir tişörtlerinin
Ha, anne. Bak düğün kıyafeti.
hangisi anneciğim? Ha, şu papyonlu düğün kıyafeti. Evet, düğün kıyafeti. Yankıcığım ya, ben şu beyazları çok beğendim ama o beyazların içinde senin yaşına uygun olan yok galiba. Hep büyükler kalmış, küçükler hep bitmiş. Ya.
Ama bu küçük.
Bunda var mı bilmiyorum, bakarız. Bakalım mı be? Neler varmış, ne renkler varmış. Bize gösterir misin anneciğim neler var?
Bu var.
Tamam, bu var. Bunun arkasına bak, maviler falan var. Bir de onlara bakalım mı? Ne varmış başka mesela?
Aa, bu çok güzel.
Aa, orada güzel bir mavi ben de gördüm. Aa, çok güzelmiş Yankıcığım. Rengi çok güzel. Oo.
Ama çok büyük.
Ama büyük. Yaşı kaç acaba onun? Yaşı kaç bakalım onun? Bir şurasını görebiliyor muyuz? on bir on iki. Aa Yankı, bizim daha çok büyümemiz lazım. Bir beş yıl sonra falan belki giyebiliriz.
Beş mi? Beş çok az zaten.
Az mı zaten? Neden? Şey gibi mi düşünüyorsun Yankı sen? bir, iki, üç, dört, beş. Ama öyle geçmiyor ki. Yankıcığım daha küçükleri vardır belki. Bir bakalım mı? Ne diyorsun?
Ama bunu alalım.
on bir.
Ama bunu alalım, saklayalım. Ben büyüyünce bunu
He, saklayalım, alıp saklayalım. Ama anneciğim çok uzun süre saklamamız lazım. O kadar nasıl saklayacağız?
saklayalım.
on bir on iki. Yankı en küçüğünü buldum. O da dokuz on anneciğim ya. Çok büyük. Bu da çok büyük. Bak ölçeyim mi be? Ona as asabilir misin anneciğim onu yerine? İstersen onun yerine as bebeğim. Evet. Tamam, ön, en öne de asabilirsin. En önde olur. En öne de asabilirsin. Evet. Tamam. Aferin sana Yankıcığım.
Ama olmuyor ki.
Olmadı mı? Ben de oldu zannediyorum. Bir saniye hemen döndürelim. Evet, astık. Onu da asalım. Bak şimdi onu da şöyle asalım. Evet. Şu yere düşeni de alalım mı Yankı?
Bu küçük olan mı?
O da onu almayacaktık zaten. O maviye bak bakıyorduk ya biz. Hı, yani buna sonra bakarız. Şimdi hangisini demiştik? Ha, şu demiştik, evet. Şu, yani şu. Değil mi? Evet, bakayım şuna bir. dokuz on. Ölçelim mi be? Şöyle deneyelim Yankı'ya. Yankı bu çok uzun. Elbise gibi oldu. Bacaklarına geldi. Çok uzun. Bir tut bak, sen kendini tut istersen şöyle. Daha yukarı tut. Daha yukarı tut. Şöyle tam tutman lazım. Yukarı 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 yukarı. Evet. Bu kadar şöyle tutunca o çok büyük Yankı ama çok güzelmiş rengi. Rengi çok güzelmiş.
Alalım.
Ama anneciğim çok büyük. Ne yapalım?
Ama.
Çok mu beğendin?
Hı.
Başka da bakalım, belki başka da beğenirsin.
Hayır.
Tamam, bunu kenarda tutuyorum ben. Hatta sen tut anneciğim istersen bunu. Hadi, ya da ben tutayım. Evet, ben tutayım. Evet, sen şimdi tamam, onu alalım mı istiyorsun?
Bunu alalım.
Tamam, o zaman sen başka da bir bak. Belki bundan vazgeçersin. Daha güzelini görürsün.
Zaten çok kötü rengi.
Yani rengi çok soluk geldi bana Yankıcığım. Senin sevdiğin yeşil renkler gibi değil sanki, değil mi?
Ama ben o yeşil rengi çok seviyorum.
Onu seviyor musun?
Aha.
Peki burada var mı? Bak burada da var. Aa, senin şu lacivertten vardı değil mi Yankı? Lacivert renk bir tane Kral Şakir'imiz vardı ya bizim.
Ama bu
Deseni aynı mıydı?
şakiri değil.
Kral Şakirli değil mi?
Yok normal.
Niye koymuşlar ki Kral Şakirli diye o zaman?
Nor, normal, normal bu.
He, normal o. Yankıcığım bir de aa, bu taraf kızlar için elbiseler var değil mi?
Şey yok üstünde, sadece siyah.
Kral Şakir tişörtü değil, elbisesi var.
Burada da erkekler.
Aa Yankı, deniz şortları var galiba burada. Hmm, çok güzelmiş bunlar. Deniz şortu ve tişörtü. Sence?
Şu büyük müyüm?
Aa, bunlar da çok. Bunlar ne diyor? Bir dakika, sihirli diyor. Aa, Kral Şakir'in sihirli baskılı tişörtleri de varmış Yankıcığım.
Ee,
Ne oluyor acaba bunlar? Değişiyor mu? Bir dakika, değişiyor mu? Şöyle tutalım. Desenleri mi değişiyor? Hop. Hop. Yankı, bunlardaki sihiri çözebildin mi? Ne olabilir?
ee,
Ne olabilir bu sihir, ne olabilir yani?
e yok ki bak.
Yok mu? Ama bu baskı bir sihir anneciğim. Bakayım. Allah Allah. Bir, bir şey var ama. Hop. Hop. Allah Allah. Anlamadık.
Ama bence
Ben çok merak ettim. Alalım mı diyorsun? Bir bakalım mı? Kaç? sekiz dokuz yaş. Oo, bu da çok büyük. Bir tutsana anneciğim bunu da.
aynısı mı?
Evet, bu da bir tut bakalım. Heh. Oo, bu da çok büyük geldi Yankıcığım. Ne diyorsun?
Ama
Ne yapalım?
ama çok güzel.
Çok mu güzel? E ne yapalım o zaman? Ne dersin yani?
Bence alalım.
Alalım mı? sekiz dokuz yaş yani. Kaç yaş daha büyümen gerekiyor?
Kaç?
Kaç? Sence?
Sekiz mi?
Yani üç sene sonra falan giyebiliyorsun Yankıcığım.
Ama bir, iki, üç işte.
bir iki üç diye gitmiyor işte. Yani bir iki üç diye tabii ki sayılıyor ama işte o yani hemen bir, bugün bir, yarın iki, öbür gün üç olmuyoruz. Yıllar geçiyor yani. Yankıcığım şimdi ee, son kararın mı peki? Ne diyorsun?
O başka, başka. Şurada bak şortlular az önce göstermiştim ya. Biz bir tane turuncu seçtik arkadaşlar. Bunun sihrini merak ettik çünkü biz. Ve bu sihir neymiş anlayacağız birazdan. Hadi bakalım. Aldım. Şu şortlular güzel değil mi?
Bu da güzel.
Evet, şortu da var, evet.
Ama diğerinin kırmızısı bu.
Evet. Onu da çıkaralım mı Yankı? Çıkarabiliyor musun onu da?
Yok.
Olmuyor mu?
Çok güzel.
Bunu da çıkaralım. Evet, bunu da ben çok beğendim bunu. Şortuna da bakın. Aa, çok güzel. Yankı. Tişörtümüz hep vardı ama şortumuz hiç yoktu.
Teşekkürler.
Evet, Kral Şakirli şortumuz hiç yoktu. Bunu da tutar mısın anneciğim? Evet, onu da aldık. Bir de turuncu aldık değil mi? O maviyi de istiyor musun peki? Tamam, bir de o maviyi alıyoruz o zaman.
O kaykaylı.
Tamam, bunların tamam, bunların hepsini ee, büyüyünce mi?
Büyük kırarsın. Büyüyünce.
Büyü...
Ama yine de saklayalım götürü.
Heh. Saklayalım mı? Ne kadar saklayacağız ama bilmiyorum ki. Aa, Yankı maske de var. Aa, Kral Şakirli maskeler de varmış.
Ama aa bak çantası.
Çant, aa, çantası da var. Başka bir şeyler de var mı yoksa biz mi bilmiyoruz acaba? Başka bir şeyler var mı dersin Yankı?
Ben gözünü alsana kaç saattir takılı.
Evet, istersen kafana da takabilirsin.
Yok öyle.
Tak, tamam. Tamam, rahat etmiyorsun. Yankı, bunları niye Kral Şakir? Aa, bunlar da Kral Şakir'miş o yüzden. Ben de diyorum ki niye bunlar burada? Aa, bu kim anneciğim bu?
Kral Şakir.
Kral Şakir mi o?
Şakir.
Aa evet, Şakir. Yankı bak şu şortlar nasılmış? Şunlara da bir bakalım. Hepsine bakalım ki aklımız kalmasın.
Ama burada da biraz daha büyük.
He, büyüdükçe büyüyor demek ki. Evet. Bence aklımız kalmasın. Hepsine bakalım Yankıcığım. Şunları ben çok merak ettim. Şunların ne olduğunu. Bunlar neymiş?
Aa bu çok güzel.
Bu neymiş ama? Şu neymiş mesela? Pijama gibi bir şeyler mi bunlar?
Anne, annem bak Kral Şakir.
Ne diyorsun? Heh. Evet. Hepsi Kral Şakir'li anneciğim. Burada ne var ne yok. Hepsi Kral Şakir. Yani bu bölüm tamamen Kral Şakir'e ayrılmış. Değil mi? Tamam. Alıyor muyuz şimdi? Kararımızı verdik mi?
Bunu alıyoruz.
Bunu mu? Aa, yeni yeni şeyler çıktı Yankı. Ama bir sürü Kral Şakir'i alamayız. O kadar fazla giyemeyiz. Vaktimiz bile yetmez onları giymeye.
Ha, iki tane daha alalım.
E tamam bak, turuncu, şortlu, bir de şurada mavili vardı. İstersen bunu da alırız. Bence yeterli.
Bir de
Ama anneciğim onu almayalım. Zaten çok karışık. Ne diyor? Bir üstünde bir şey yazıyor.
Hayır anne, bunu diyorum.
Bir şey yazıyor çünkü muhteşem diyor. Muhteşem.
Çünkü neden diyor?
<laughs> Çünkü biz muhteşem. Ne diyor? Dedektifleriz mi diyor? Öyle bir şey diyor Yankı.
Ama çünkü neden diyor?
Bilmem ki. Demek ki öyle bir, evet bir şey başardılar demek ki.
Hı, bir şey başardım.
Evet. Ona istinaden söylüyor. Tamam. Karar verdik mi? Hı?
Bunu da alalım ben.
Tamam, bunu da tut anneciğim. Sen bunu da alıyoruz. Sonra başka hangisini alıyorduk? Bak bir de bunu alıyorduk. Bak bir de bunu.
Bir de bunu alıyorduk.
Hayır hayır hayır, ben bir sürü almam. Yankıcığım lütfen ama. Çok fazla olur.
Ama o da çok güzel.
Tamam olabilir ama buradaki zaten birçok şey çok güzel ama hepsini alamayız. Tamam mı? Bak şu da çok güzel. Bu nasıl?
Hı hı.
Değil mi? Güzeldi. Bunu da tut anneciğim istersen.
Ay, hep ben mi tutacağım?
Hop. Oho, Yankı bayağı almışız. Daha ne olsun? Bence çok güzel seçimler yaptın. Birazcık büyük sadece. Bakalım nasıl olacak. Şu sihirliyi de acayip merak ediyorum bu arada Yankı. Acaba sihir ne? O sihri çok merak ettim. Hadi bakalım gidiyoruz biz kasaya doğru. Ödemeye doğru gidiyoruz. Of, Yankı zor taşıyor tişört ve e, şortları.
Ama bak koşabiliyorum.
Hop. Evet, koşabiliyoruz. Evet. Hadi bakalım. Bay bay yapalım mı bir arkadaşlarımıza Yankıcığım?
Ben böyle yapıyorum.
Bay bay arkadaşlar.